Çörek toplamaya geldik. Nasıl yapılıyor? Buradan başlıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Oradan çıkarken bulduğumuz yerlerden Allah kabul etsin diyerek şekerleri alıyoruz. Şuradan dönüp geliyor. Daha önce çok geldim.
Nasıl, güzel mi? Güzel oluyor mu?
Güzel, eğleniyor.
Çöreklerin programımız duası yapılıyor. Herkes çocuklarımız amin diyor ve programımız başlıyor. Köyün içinde hiç kimse evde kalmaz. Herkes dışarıdadır bugün. Ve güzel bir etkinlik. 100 yıllık veyahut da 200 yıllık değil, asırlardır gelen geleneğimiz. Belki Türkiye'de birinci, bir numara. Ne yapılıyor? Herkes karınca kadarınca elinden geldiğince, yani imkanları doğrultusunda dağıtmak istediği, yapmak istediği hayırları çocuklarımıza ulaştırıyor. Yani Güzel bir etkinlik. Asırlar önce herkes kendi evinde pişirdiği, sac üstünde yaptığı çörekleri dağıtmayla ve kapı önüne koymayla başlamış bir program. Ama günümüzde tabii ki seri üretim, gıdalarla yani seri üretim, teknolojinin ürettiği şeker, çikolata programına da döndü. Ama biz gene de memnunuz. Adetin devam etmesi için elimizden geleni yapmaya gayret göstermemiz lazım ve bunu küçük alttan gelen nesillerimize aktarmak zorundayız.
İstanbul'dan geliyorum. Her yıl bu çörek dermeye geliyoruz ama 2 yıldır pandemi olduğu için gelemedik. Annemle babam beni kırmadılar ve bu çörek dermeye getirdiler. Burada biz çöreklerimizi dereceğiz.
Evet.
Sonra böyle koşuşturacağız, oynayacağız. Şeker toplayacağız. İkram şöyle Yüreğir köyündekileri toplayacağız. Sonra da böyle poşetlerimize bakıp, torbalarımıza bakıp yoklama yapacağız.
Çekilmez de tam anlamadım, konuyu anlamadım.
Burada her sene Ramazan Bayramı arefesinde, Kurban Bayramı arefesinde çörek derme olur. Bizim nüfusumuz azdır ama inanın bu bölgeye hitap eder bu çocuklar. Tarihten beri ya belki Selçuklulardan beri bu örf adet devam ediyor. Biz çocukken şöyle şeyler torbalarımızı alırdık. Doğru yüreğiyle. Çünkü başka yerlerde çok böyle etkinlikler çok etkili değildi. Yüreğinin özelliği herkes dağıtıcılar sıraya girer. Eskiden bir badem verirlerdi. Çörekler olurdu. Yufkadan çörekler yapılırdı. Adı çörek derme oradan gelme yani. Yoksa bu çerez şişesi değil yani. Çörek derme. Görüyorsunuz nüfusumuz yani dağıtıcılar Denizli'den, Türkiye'nin her yerinden geliyor. Toplayıcılar da bütün çevreden duyan, Serinhisar'dan, Ayaz'dan, Yüreğil'den, Yatağan'dan herkes neşeyle bunlar toplamaya geliyor.
Ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve naflarımızı sen kabul eyle ya Rabbim. Ya İlahel Alemin, bu mahallemizde asırlarca devam etmek İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin bizlere daha nice bayramlara ihsan eyle ya Rabbim. Ve Erhamer Rahimin. Bugün burada bu mübarek kurban sabahında, Kurban Bayramı'nın
Teşekkürler.
Cenab-ı Allah sağlıklı günlerde tekrar tekrar.
Buz gibi.